Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım çok uzun zamandan beri bakmıyorduk. Şimdi dedim ki evet, beni izleyen takipçilerimi bir de yeni katılan arkadaşlarımı kum falıyla tanıştırayım sevgili arkadaşlarım. Böyle sizler için özel taşlar topladım sahilden, kumsaldan, gördüğünüz gibi arkadaşlarım kalbimiz de burada. Ve kum falınıza bakmaya geldim. İnşallah şifa olsun, hayrınıza olsun sevgili arkadaşlarım. Kolektif bir açılım, izleyene özel bir fal olacak. Kim beni şu anda nereden izliyorsa bu falım onun olsun sevgili arkadaşlarım. Şimdiden beğenen, yorum atan, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii ki niyetime dahil olmak isterseniz de abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açıp işaretlemeyi unutmayın. Anında bildirim alacaksınız. Güzel olanları kabul edin, güzel olmayanları da yollayın gitsin evrene sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz. Şimdi arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarım, adında ya da soyadında S ya da Z harfi olan birinden bir haber alıyorsunuz. Bu kişi sizin kalbinizi kırmış arkadaşlarım. Bir özür haberi olabilir bu haber. Şimdi bu özürü kabul edeceksiniz ama o kişiyle de aranıza çok sıkı fıkılık olmayacak. Birazcık mesafe koyacaksınız. Çünkü böyle bazen mesafelerin aslında iyi olduğunu düşünüyorsunuz. Ve tam da bu noktada da özrünü kabul edeceksiniz. Çünkü ölümlü dünya olduğunu biliyorsunuz. Yani yarının hiç kimse için garantisi yok ve o yüzden de çok üstünde durmayacaksınız ama araya da mesafe koyacaksınız. Şimdi para konusunda Temmuz ayı sonuna doğru bir iş için çok fazla uğraşılacak, borçlar kapatılacak ve finali orada yapacaksınız arkadaşlarım. Şimdi beni izleyen erkek ya da kadın takipçilerim, iş yerinizden, şu anda çalıştığınız iş yerinden ayrılmak istiyorsunuz. İstemiyorsunuz ama içinizdeki böyle bir sıkıntı var. Yani iş yerinizden hem ayrılmak istiyorsunuz hem de ayrılmak istemiyorsunuz. Çok iki arada bir derede kalmışsınız. Bir sıkıntı var ve bu iş yerinizle alakalı bu sıkıntı sona erecek aslında. Ve buna bağlı da bir temiz gözyaşınız var. Ben bunu sevinç gözyaşına yorumluyorum sevgili arkadaşlarım. Maddi anlamda cimrilik yapıp paranızı çok iyi bir şekilde değerlendirip kullanacaksınız sevgili arkadaşlarım. Yani tutumlu olmak her zaman iyidir sevgili arkadaşlar. Şimdi burada küs olduğunuz, Ya da şu anda yeni yeni tartışmadan sonra küseceğiniz o kişiyle tekrar bir konuşma, barışma mümkün. Bir el sıkışma var arkadaşlarım. Şimdi aşk sizi ne zaman bulacak? Bekar olan arkadaşlarım, aşk sizi Ağustos ayı ortasında bulacak. Bu kişi sizin kalbinizi çalacak ve hiç beklemediğiniz birisi bu. Tabii ki ikili ilişkilerinizde fedakarlık çok yapıyorsunuz. Karşı tarafında iyi şeyler yapmasını bekliyorsunuz ama ne yazık ki göremiyorsunuz. Ve Ağustos ayı itibariyle bu durumla alakalı yüzleşmeler olacak. Adında ya da soyadında A harfi olan birinden güzel bir haber alacaksınız. Bu sizden birazcık yaşça büyük gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi bu büyük kişi hane içerisinde çok fazla girip çıktığı için siz ona bir sır vermişsiniz ya da vereceksiniz. Ama bu kişi resmen psikolog gibi sizi çok fazla rahatlatıyor. Size yani çok fazla iyi geliyor. Konuşuyorsunuz, o sizi rahatlatmaya çalışıyor. Son derece iyi bir insan ve konuşmalarında da gerçekten insanlara güven veren bir insan gibi duruyor. Şimdi ilişkisi olan arkadaşlarım, evet güven problemi yaşıyorsunuz. Bu problemler çözülecek. Büyük bir ihtimal güven sorunu halledilecek. Tamamen kıskançlıklardan doğan bir güven sorunu mevcut. Şimdi bir erkekle oturacaksınız deniz kıyısında, içinizi dökeceksiniz. Ben sarılıyor gibi gördüm sizlere arkadaşlarım. Şimdi burada hanenin içine doğru baktığım zaman hanenin içerisinde gelecek olan bir kağıt ve bu kağıt ailece çok sevineceksiniz. Özellikle anneniz diye düşünüyorum. Maddi anlamda gelecek olan bir kağıt ve sizi ferahlatacak olan bir kağıt arkadaşlarım. Şimdi bu tarafa döndüğümüzde şu anda ayrılık yaşayanlar, erkek ya da kadın takipçilerim, aranızdaki aşk bitmemiş. Gururdan bir barışma olmuyor. Resmen zamana yayılmış bir şekilde duruyor. Bir karşılaşma olacak. Kalbiniz o kişiye karşı yeniden atmaya başlayacak arkadaşlarım. Yalnız sizde şöyle bir şey var ki size gerçekten düşmanlık yapan biri varmış. Size el uzatmış ve siz bu eli tutmuşsunuz ve bunun düşmanlığından nasibinizi almışsınız. Ama ne olursa olsun o kişi de size yaptığı düşmanlık tabii ki yanına kar kalmayacak. Aynısını birebir yaşayacak diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle baktığımızda bir başvuru yapılmış. Bu başvurudan olumlu bir haber bekliyorsunuz. İş konusunda şansınız yüksek gibi görünüyor. Fakat dileğiniz var. Bunu çok böyle kalpten, içten dilemişsiniz ve bunun için de iki vakit çıkmış arkadaşlarım. Şimdi evli olan kadın ya da erkek takipçilerim.
Ebeveyn olmak, yani size keyifli günler yaşatacak. Sorunların hepsinin geride kalması ya da hanenize yeni bir bebeğin katılması ve bunu çok arzu ediyorsunuz, çok istiyorsunuz. İsteğiniz hep bu yönde. İnşallah ki bakabilecek olan kişilere Allah bu duyguyu fazlasıyla nasip etsin sevgili arkadaşlarım. Artık bu yola girmişsiniz. Hedefiniz belli, istediğiniz şey belli. Şunu isteyin arkadaşlar. Allah doğru zamanda hayırlısını versin. Bakın o gerçekten Allah size en iyi, en güzel şekilde mükafatlandıracaktır. Şimdi burada omurga ya da belle alakalı ağrılar gündemde olacak sağlık konusunda. Bu Temmuz'un sonuna doğru bu ağrılardan kurtulacaksınız. Ben sizde bir vitamin eksikliklerinin olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yani bu gerçekten vitamin eksiklikleri olduğu için bu bel ağrıları, omurga ağrıları ben bundan kaynaklandığını düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi hemen şöyle baktığımızda. Şimdi arkadaşlar yeni bir anlaşma ya da kariyer ortaklığı. Yani bunu bilemiyorum nereden. Hani hangi iş, nereden, bu tam olarak kum falında belirgin çıkmamış. Yeni bir anlaşma yapılacak. Ama siz artık gururunuzu, inadınızı, bütün hepsini es geçmişsiniz sevgili arkadaşlarım. Ve küs olduğunuz, etrafınızda, çevrenizdeki insanların arasında bir sorgulama dönemi başlamış. Küs olduğunuz kişilere karşı bu sorgulama dönemini geride bırakıyorsunuz. Barışmalar yaşanabilir. Yani hem sizin şaşıracağınız şekilde arka arkaya barışmalar yaşanabilir. Yalnız çok karışık miras olaylarınız var. Ve bu karışık olan miras olaylarınız öyle ya da böyle bir şekilde çözülüyor arkadaşlar. Zaten çok uzun zamandan beri olduğunu görüyorum. Bunlar bir çözüme kavuşuyor. Şimdi karşınızdaki insanlar tarafından eleştiriliyorsunuz. Eleştirilmek sizin hoşunuza mı gidiyor? Hayır, kesinlikle hoşunuza gitmiyor. Siz kimseyi eleştiremiyorsanız kimsenin de sizi eleştirmeye hakkı yok gibi görüyorsunuz. Ama insanlar bu eleştiriyi yaparken o kadar çok aşağıya çekiyorlar ki karşısındaki insanı rencide eder gibi. İşte siz buna tav oluyorsunuz, buna sinir oluyorsunuz. Şimdi bu sizin şu anda mevcut gündemde olan bir ilişkiniz var. Ve karşı taraf sizi çok eleştiriyor olabilir. İlişkinizi hızlıca kestirip atacaksınız arkadaşlar. Bunu siz yapacaksınız. Çünkü neden? Siz bununla 2018 ya da 2019 yılından beri berabersiniz bu kişiyle. İşte bu ilişkide de zamandan beri zaten birçok bitmeler olmuş. Hani bitmiş, ayrılmış, tekrar barışılmış. Yeniden bir birleşme bu kestirip atmadan sonra olur mu? Yani üçüncü kişiler tarafından bir sıkıntı yaratıldıysa tüm gerçeklerle yüzleşmeniz lazım. Ve yüzleştikten sonra da bu durumda kazanan siz olacaksınız sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu sizin bir kişi var ama yani bekar olan arkadaşlarım, erkek bu kişi ile olmaz diyorsunuz. Yani hani olmaz.
O kişiyle alakalı bazı mevzular gündeme geldi zamanında. Ben kalbimin sesini yine dinlerim ama olmaz diyorsunuz. Yani hani davul bile dengi dengine diyorsunuz. Maddi manevi açıdan değil arkadaşlar. Sadece his olarak, karakter olarak, duygu olarak olmaz diyorsunuz. Şimdi burada 34 45 yaş arası takipçilerim. Şöyle söyleyeyim, bir ayrılık yaşanabilir ilişkinizle alakalı. Evli misiniz yoksa nişanlı mısınız, sevgili misiniz bilemiyorum. 35-45 yaş arası bekar ya da erkek takipçilerim, kadın takipçilerim bu ay içerisinde bir ayrılık yaşanabilir, gündeme gelebilir. Şimdi burada 15 Temmuz'dan sonrası akrabalarla alakalı gerginlikler gündeme geliyor. Akrabalarınızla çok fazla çatışma haline gireceksiniz. Öyle ya da böyle bir sebepten hiç fark etmez bir tartışmalar yaşanıyor arkadaşlarım. Şimdi evli olanlar eşinizden şikayetçisiniz. Baya bir şikayetiniz var. Daha önce bir ayrılma değil de büyük bir küslük yaşanmış. Aileler araya girmiş, tekrar barışılmış. Ama onu korkutuyorsunuz. Diyorsunuz ki yani hani bir daha böyle bir şey olursa kesin ayrılırım. Her şey biter. Daha da olmaz diyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Bu ailevi konularda tartışmalı günler sizleri bekliyor. Ayrılıklar var. Bakın arkadaşlar, kopuşlar var. İnşallah ki bunlar size uğramaz. Ama zaten bir gidişatı da biliyorsunuzdur. Hani o ilişki başlamıştır. Baştan her şey çok güzeldir ama sonradan bir dengeler kaybedilmiştir. Bu gidişatı az çok biliyorsunuzdur. Ve bu kopuşlar inşallah ki olmaz. Olursa da bir barışma olur mu? Bunu da zaman gösterir. Ama iki taraf da birbirine tartışırken çok fazla böyle hani o iki dudak arasından çıkacak şöyle şeylere dikkat ederse en azından sonradan belki barışma söz konusu olabilir. Hepinizi seviyorum sevgili arkadaşlarım. Sizler için tekrar kum falımıza baktık. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.